Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pink Venom ve Born Pink hakkında çok kapsamlı bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Albüm hakkındaki haberler ile başlıyorum. İlk olarak satışlara bakalım. Born Pink kitabın For You'da iki yüz otuz üç bin ön sipariş aldı ve bu sayı artmaya da devam ediyor. Ayrıca iki yüz bin satışı en hızlı geçen albüm of grup oldu. Şimdi ise sosyal medya hareketlerine bakalım. YouTube ve diğer platformlarda kapak fotoğrafları değiştirildi. Spotify platformunda bu hafta en çok dinlenen grup oldu. YouTube platformunda bu hafta en çok dinlenen grup oldu. Twitter platformunda yedi milyon takipçi oldu. YouTube platformundan Jisoo'nun teaser videosu kırk sekiz saat dünya genelindeki Trend birde kaldı ve bu yıl en çok izlenen ve beğenilen K-pop idol teaser'i oldu. A B D Amazon albüm satışlarında Born Pink pembe versiyon birinci sırada, Born Pink siyah versiyon altıncı sırada, Born Pink gri versiyon on dördüncü sırada. Şimdi ise müzik şovlarına bakalım. Blackpink ve Yumi'de Türkiye saatlerine göre sabah saat dörtte performans gösterecek. Ayrıca yirmi bir Ağustos'ta Inkigayo'da görme ihtimalimiz de var. Şimdi kızlar hakkında konuşmak istiyorum. Jisoo'nun bireysel teaser'i en çok izlenen teaser oldu. Kızlar Mugler markasından giyindi ve hepsi ilk defa tam olarak aynı markadan giyindi. Jennie hakkındaki haberler pek de iç açıcı değil. Giydiği kıyafet yüzünden magazin siteleri uygunsuz olduğuna dair haber çıkarıyor. Lütfen bu sitelerdeki haberlere etkileşim vermeyin. Şimdi Blackpink hakkında konuşan idollere bakalım. I T Z Y grubundan Yuna çok heyecanlı olduğunu söyledi. Kep ler grubundan Xating ise geri dönüş için çok sabırsız olduğu söylendi. Şimdi ise Y G şirketinin geri dönüş hakkında yaptığı açıklamalara bakalım. Y G Life makalesinde, Blackpink'in kısa bir teaser yayınlanmasına rağmen diğer sanatçılara yakın izlenmeler kaydettiğini ve dünya çapındaki etkisini bir kez daha gösterdiğini söyleyen bir makale yayınladı. Şimdi Grammy makalelerine bakalım. Grammy şunları söyledi. İki yıl aradan sonra en büyük kızı grubu Blackpink, yeni singleleri olan Pink Venom ve çok beklenen ikinci çalışması Born Pink'i yayınlamanın eşiğinde. Neler düşündüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın. Video gerçekten çok kapsamlı oldu. Lütfen kanalıma katılmaktan çekinmeyin. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.